Başkanım, sonuçta bütün belediyelerin ekonomik sıkıntıları da var. Bilecik Belediyesi'nin ekonomik sıkıntısı olduğu konuşuluyor, aşikar. Biz de bunu mecliste gündeme getirmişiz. Fakat bunun en büyük sıkıntısının yetmiş beş günlük bir sadıka döneminde vermiş olan belediye çalışanlar yüzde yüz zam. Tamam, çalışanlarımız alsın ama bu da belediyenin bütçesinin fazla yük olduğunu ve bunu sıkıntıya düştüğünü söylemiştiniz. Şu anda yeniden bir sendika ile ilgili bir gene zam anlaşmanız var diye biliyorum.
Evet.
Sonuçta sonuç ne oldu bilmiyorum artık, uzlaşma sağlan sağlanmadı mı? Sonuçta bu gelir gider takvimine baktığı zaman şu anki durumumuz nedir yani? Şu anda Bilecik Belediyesi'nin ekonomik olarak sıkıntı durumu ne anlamda?
Evet, öncelikle buna açıklık getirmekten ben de mutluluk duyarım. Bilecik Belediye'mizde yüz seksen yedi belediye çalışanımız, memurumuz var. beş yüz otuz kişi de kayı çalışımı, çalışanımız var.
Bayağı çok.
Yani şöyle, taşeron şirketin bize yüklediği yük şu demek değil, hani yanlış anlaşılmasın. Sadece Çınaraltı, Dolmabahçe, Selanik'te çalışan kişi sayısı beş yüz otuz değil. Park bahçelerde, temizlik işlerinde, mezarlıklarda, barınaklarda ve mali hizmetlerde belediyenin tüm birimlerinde çalışan arkadaşlarımız. Yani yedi yüz on yedi arkadaşımızla birlikte çalışıyoruz. Yine şunun da altını çizmek isterim. Dönem Selim Bey'in dönemi değil. Yani T Y P ile eleman aldığımız bir dönem değil.
Hala İşkur'dan hala
Benim park bahçe çalışanlarımı tamamen ben istihdam ettiriyorum. Mezarlık hizmetini tamamen ben veriyorum. Temizlik işlerinde dışarıdan işçi almıyorum. Tamamen benim çalışan arkadaşlarım veriyor. Ve bunun yanı sıra beş tane kreşimiz var. Bir kreşimizin en az çalışma sayısı dokuz yardımcı öğretmenlerle, aşçısıyla birlikte, çünkü her teslimde yerinde üretim yapılıyor. İşte aşevimiz açıldı biliyorsunuz. Kent lokantamızda bir yemek sirkülasyonu devam ediyor. Bunun yanı sıra Çınaraltı, Dolmabahçe, Selanik, Vadi Park, ki Vadi Park çok büyük bir tesis. Sadece orada zannediyorum aşçılarıyla, bulaşıkçısıyla, vardiya dönüşleriyle yirmi arkadaşımız, yirmi bir arkadaşımız çalışıyor. Hal böyle olunca aslında rakamlar yüksek değil. Çok fazla bazen tepki alıyoruz. İşçi çıkar, geç bile kaldın. Bir domino taşını bile yerinden oynattığımızda orada bir açığımız meydana geliyor. Şimdi durum evet, maalesef o dönemden artık bahsetmek bile istemiyorum. Artık dönem bizim dönemimiz ve biz bunun, bu enkazı bile bile buraya geldik. Bunun farkındayız. Arkadaşlarımıza yüzde yüz bir zam yapıldı. Biz şimdi sendika sözleşmesinde bunu bir dengeye oturtturmak istiyoruz. Neden? Arkadaşlarımıza verilen para helali hoş olsun ama bu kamunun menfaatleriyle dönen bir nokta. Yani sizlerin vergileriyle ben arkadaşlarımıza maaş ödemelerini yapıyorum.
Durum şuna geliyor aslında. Dışarıdaki arkadaşımız yirmi iki bin lira alıp ağır bir işte fabrikada çalışırken ben en az otuz bin veriyor konumuna geliyorum. Hal böyle olunca fabrika işçileri, fabrikadakiler işçi çalıştıracak işçi bulamaz hale geliyor. Çünkü herkes belediyede çalışmak istiyor.
Belediye gelmek.
İnanın halk günlerinde bizim çıkış noktamız çok farklıydı. Farklı bir buluşmaydı. Bugün siz gelmeden önce bir amcamı ağırladım. Bir köyden gelmişti. Sırf çayımı içebilmek için birlikte sohbet ettik yirmi kadar, yirmi dakika kadar çay içtik. Halk günü aslında bunun içinde. Bize taleplerini söylesinler, eleştirilerini söylesinler. Bir iş hallolmuyordur. Halledelim, yapalım. Eskiden kalan bir alışkanlık biliyorsunuz. Bunları halledelim. Şimdi halk gününde iki tip insan geliyor daha çok.
İşkur'a döndünüz değil mi?
İş arayan, bile belediyede çok çalışmak isteyen, C V getiren ve her kapıdan geri dönmüş maalesef artık ne yapacağını bilemeyen vatandaşlarımız.
Evet.
Diğer bir kesim sosyal yardım isteyen.
Mis.
Çok acı bir tablo. Geçtiğimiz günlerde halk gününde yetmiş yaşında bir teyze benden iş istedi. Ne olursun bana iş ver dedi. Yani hal böyle. Dediğim gibi ekonomiyi dengelemeye çalışıyoruz. Birazdan rakamları da söyleriz sizin, e, sorunuzla birlikte. Ama bizler, e, Bilecik Belediyesi ilk geldiğimiz günkü kadar krizlerde değil, biz de birçok gelir kapısı elde ettik. Birçok, e, noktayı dengeledik. Hal böyle olunca maaşlarımızda da bir sıkıntı yaşanmadı. Bakalım şimdi sendika sözleşmemizde bunu dengeleyeceğiz umuyorum. Bugün yarın artık imzalarız. Devraldığımızda ara dönemden sonra belediye devraldığımızda artı kırk milyon bir borç yüküyle karşılaşmıştık. Yaklaşık üç ayda artı kırk milyon civarında bir borç daha yapılmıştı ve kasayı maalesef boş bulduğumuzdan bahsetmiştim. Bugün gelinen bu süreçte yatırımlarımız, işte belediye kazandırdığımız araçlarımız, temizlik araçlarımızı ayrı noktalarda tutuyorum. Bunlara rağmen elli milyon kadar borç ödemiş bulunuyoruz. Mali yükümüz dengeleniyor. Çalışma arkadaşlarımızın ücretleri düzenli olarak ödeniyor ve hizmetlerimiz de devam ediyor.